Çıtaları yapıştırdık. 24 saat kuruma süresi doldu. Taş gibi yapışmış. Silikonlarımız taş gibi olmuş. Gayet de sağlam duruyor. Hatta tahtaları test edebiliriz artık. Bu şekilde sapasağlam olmuş. Şimdi zeminimize 150 denslik izocam taş yünlerini aldık. Bunların kesilimi ve yerleştirmelerini yapacağız. Üzerindeki OSB'leri tamamen kapatacağız artık. Hadi başlayalım. Gayet kolay kesiliyor gibi ya bu. Plaka plaka. Orayı yamuk mu kestik? <laughs> Cam elyafı zararlı arkadaşlar tabi. Bunun için dikkat etmek lazım. Maskenizi mutlaka takın. Bir de mümkün olduğunca derinize değirmemeye çalışın. Opim çivileri takmamıza gerek var mı ki bunda ya? Bence yok. Yanlara cam elyaflarını takarken opim çivilerimiz var. Onları yapıştıracağız. Oh, pasta dilimi vallahi oturdu.
Hava 36 derece. Maske takıyoruz. Ve çok bunalmış durumdayım. Parça parça olacak ama Fırat o zaman da.
Şöyle bükemez misin bu şeyinden? Oradaki kabisi alıp kullanamaz mısın oradan?
Çok kullanamayabiliriz.
Dene, olmazsa öyle parça yapalım. Elimizde var nasıl olsa.
Yani şöyle bir şey yaptırabilirim.
Bir tık daha dar kesseymişsin iyiymiş.
Fazla şey yaptım çünkü. Neyse kalsın, sorun değil o. Burası kalsın. Bunun üstüne zaten kauçuk kaplarım herhalde ya. Kauçuk kaplar çünkü buraya su tankı gelecek ya, buraya vurmaması lazım.
Tamam, ona da pay kalmış olur.
İşte böyle kalsın. Sıkıntı yok.
Yani tek parça daha iyi durur, daha sağlıklı durur diye dedim.
Hı hı.
Onun kalıbından da bir tane buraya kes.
Öyle yapacağım. Şu yeter mi galiba? Fazla mı ki?
Yeter bence.
Bu yeter. Fazla bile. Bu bile yeter. Hadi gel bir limonata içelim. Taş gibi oturmuş ha. Taş gibi oturmuş.
Yalıtım malzemesi olarak neden taş yününü seçtin?
Taş yününü zeminde 150 denslik kullandık. Daha sert bir malzeme. Strafor koyun demişlerdi ama straforun yanması daha hızlı. En azından taş yünü yanmıyor. Onun için taş yününü seçtik. 150 denslik 3 santimlik taş yünü kullanıyoruz ki hem sertliği çok güzel strafor kalitesinde, hem de yalıtımda ve seste çok daha güzel etki bırakacak bize. Çok daha faydalı olacak. Onun için kullanıyoruz.
Zemin yalıtımını bitirdik. OSB tahtalarını üstüne koyduk, kapattık ama vidalamadık. Çünkü bunları daha vidalamayacağım. Altlarından su boruları veya elektrik tesisatları geçirmeyi planlıyorum. Oraların boşluklarını sonrasında ayarlayacağım. Şimdi yan duvarlarımızı 5 milim 50 denslik Taş yünüyle kaplayacağız. Taş yünlerini ebatların ölçüsünde keseceğim. Kestikten sonra opim çivilerimiz var. Opim çivilerini bu bölgelere aralıklı aralıklı yapıştıracağız. Daha sonrasında taş yününü üzerine çivilerden geçecek şekilde, arkalardan uçları çıkacak şekilde göster buraya da. Uçları çıkacak şekilde batıracağız. Düzenlemesini yaptıktan sonra da buradaki gibi opim çivilerinin kafalarını takıp sabitleyeceğiz. Yoruldum. Burada dikkat etmeniz gereken opim çivilerini taktıktan sonra yerlerini unutmayın, yoksa ellerinize çivileri batırırsınız ve durduk yere aşı olmaya gitmeyin.
Ver bir tane.
Bugünlük bu kadar.
Bay bay.
Görüşürüz.